Tıpkı Suriye'nin diğer noktalarında olduğu gibi Humus'ta da gelen ihbarlar doğrultusunda mühimmat arama çalışmaları zaman zaman devam ediyor. Şu anda biz Humus merkeze yaklaşık yarım saatlik uzaklıkta kırsal bir alandayız ve burası sivil bir yerleşim alanı aynı zamanda. Yani bir köyden bahsediyoruz ve hala sivil hayatın devam ettiği, insanların yaşadığı bir nokta burası. Buraya neden geldik? Çünkü burada da geçtiğimiz günlerde bir mühimmat deposu bulundu ve bu mühimmat deposu rejim milislerine ait olduğu ortaya çıktı. Mühimmat deposunun ise tek katlı bir evin içerisinde olduğu ortaya çıktı. Şimdi kameraman arkadaşım Erdem Daş'tan sizlere gösteriyor işte o söz konusu adresi görüyorsunuz. Bu bir köy evi ve köy evinin hemen bu bölümünde sandık sandık, kasa kasa mühimmat bulunuyor. Ağzına kadar dolu bir şekilde buraya istiflenmiş bu mühimmat ve içerisinde de sadece çeşitli türlerde mayınlar söz konusu ve bu mayınlara yakından da bakacak olursak kimi tanklar için, kimi zırhlı personel taşıyıcılar için kullanılan, bu askeri araçları patlatmak için kullanılan irili ufaklı büyük mayınlardan bahsediyoruz. Birkaç farklı tipte olduğunu zaten altını çizmiştim. Tabii yalnızca tanklar ya da zırhlı personel taşıyıcılar için değil, özellikle herhangi bir yol üzerinde taşlık bir alanda ya da toprağın altında çok iyi kamufle edilebilen mayınlar da söz konusu. Bakın burada beyaz renkte adeta bir taş görünümünü andıran bir mayından bahsediyoruz ve özellikle köy yollarında ya da taşlık bir arazide yüründüğünde hiçbir şekilde belli olmayacak vaziyette bir mayın türünden, çeşidinden bahsettiğimizi tekrarlayalım.